Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eldivenin ikinci bölümünü çekiyoruz. on iki sıra düz işledim. Eldiven parmağı kestikten sonra on iki sıra işledim. Şimdi kesim işlemini de göstereceğim. İşleyerek kesiyorum. Bakın ilk ilmeği işledim. İkinci de ilmeğimi de işledikten sonra birinciyi ikinci ilmeğimin üzerinden geçip bu şekilde kesmiş oluyorum. Tekrardan işledim ilmeğimi ve birinci ilmeğimi alıp ikinci ilmeğimin üstünden geçtim. Kesim işlemimiz bu şekilde devam ediyor. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Videomu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde kesimimizi yapalım. Evet, kesimini yaptım. Şimdi bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Şimdi eldivenimizin dikim işlemine geçelim. Bakın, düz tarafından dikimini yapıyorum. Eldivenimizin sonuna kadar dikimin işlemini gerçekleştirdim. Bir düğüm atıp ipinizi bu şekilde sakladıktan sonra bir düğüm atıp ipinizi kesebilirsiniz. Şimdi dantel kısmını yapacağız arkadaşlar. iki numara tığ kullanıyorum ve belirlediğiniz bir noktadan bu şekilde tığımı geçirdim. Bir düğüm attım. İpimi bir defa aradan geçiriyorum bu şekildeki açılmasın. üç adet zincir çektim. İpimi bir defa tığıma doladım ve yandaki ilk ilmeğe girdim. iki trabzan yapıp kapattım. üç adet zincir çekiyorum ve aynı, bakın aynı noktaya batıp bir adet daha ikili trabzan yapıyorum.
Kapattım. İpimi bir defa tığımı aldım ve aynı noktaya iki trabzan, bir adet daha yaptım. Toplamda dört adet trabzan yapmış olduk. Şimdi arada zincir çekmiyoruz. İpimizi sadece bir defa tığımıza doluyoruz. üç adet ilmek atlayıp dördüncüsüne girip iki trabzan yapıyoruz. Bir adet daha iki trabzan yapıyorum. Arada üç adet zincir çekiyorum. Aynı noktaya iki adet iki trabzan daha yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. üç adet zincir atlıyorum. Dördüncüye girip trabzanımı oluşturuyorum. Dantel kısmımız bu şekilde ilerliyor. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde işleyelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın üç zincir var. Artık yapmayacağım. Birleştireceğim. Arada zincir çekmedim. İlk yaptığım trabzanın başına batıp kaydırma işlemi yaparak kay- kapattım. Bakın o çiçeğimi, çiçek diyorum şu andaki anlamanız için. Ortaya gelmek için kaydırma işlemi yapıyorum. İki defa kaydırma işlemi yaptım. Şimdi aynı işlemi yapıyoruz. üç adet zincir çekiyorum. Ve ortadaki yuvaya girip ikili trabzan yapıyorum. üç adet zincir çekiyorum. Tekrardan iki adet ikili trabzan yapıyorum. Alttaki yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Arada zincir çekmeden bir önceki yaptığımız, bakın üç adet zincir çektiğimiz yere girip trabzanlarımızı oraya oluşturuyoruz. Aralarda hep üç zincir çekiyoruz. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. Arada zincir çekmeden kaydırma işlemi yaparak kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesebilirim. İpleri bu şekilde saklayabilirsiniz. Parmak kısmına da aynı işlemi yapıyoruz.
Evet, parmak kısmını da yaptım. Şimdi yaptığımız dantellerin üstünü mor iple son bir şekil verip bitireceğim. Orta üç adet zincir yaptığımız yuvaya girdim. bir, iki, üç adet zincir çektim. İpsiz bir şekilde aynı yuvaya batıp kapatıyorum. Arada dört adet zincir çekiyorum. Bir sonraki üç adet zincir çektiğimiz noktaya girdim, kapattım. üç adet zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batıyorum. İpsiz batıyoruz. Arada dört adet zincir çekiyorum. Bu işlemimiz de bu şekilde. Batmalarda ip kullanmıyoruz arkadaşlar. Yani ip tığımıza ip dolamadan batıyoruz. üç adet zincir çektim ve yaptığım yuvaya battım. Kapattım. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Parmak da aynı olacak. Evet, sona geldim. dört adet zincir çektim. İp ya ilk yaptım. Bakın, pıtırcığın içine battım. Bir zincir çekip ipimi kopardım. Dediğim gibi bu şekilde oluyor. Parmağımızı da yapalım. Evet, şimdi bu sağ eldiven, bu da sol eldiven arkadaşlar. O yüzden bu kısmını yapıyoruz. Şaşırmayın. Bir adet çiçek bu tarafa, bir adet de diğer tarafına yapacağım. Bu şekilde belirleyerek yapabilirsiniz. İlk çiçeğim mor. Onu yapıyorum arkadaşlar. Mor ipimi taktım. Bakın, böyle göz kararı bir mesafe belirleyip ipinize dört beş defa doladıktan sonra bu şekilde iğneyi içinden çıkarıyorum. Güllerimi oluşturuyorum. Tabii çiçeğimiz büyümesi için aradaki dolamayı arttıracağım arkadaşlar. Başta dört beş tane ile başladım. Sonra dokuza kadar tamamlayacağım. Yavaş yavaş. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa doladım bu sefer. Dediğim gibi her seferinde çoğaltıyorum. İstediğiniz boyuta kadar yapabilirsiniz bu şekilde. Sayıları size kalmış.
İlk gülümüz tamam. İpimi diğer taraftan ters tarafa geçireceğim. Bir düğüm attıktan sonra ipimi koparacağım. İkinci çiçeğimiz de bu şekilde olacak. Onu göstermeyeceğim artık çünkü aynı aynı yapıyorum. İkinci çiçeğimi ve bir adet dalımı yaptım. Şimdi dal kısmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Yeşil ipimi iğneme geçirdim. Bu şekilde bir mesafe belirliyorum. Bakın karşısına batıp bir alt sıradan çıkarıyorum. İpi de arada bırakıyorum. İlerlememiz bu.
Mor çiçeğimi yaptığım yere dallarımın başına pıtırcıklar oluşturuyorum arkadaşlar. Pembe iple. bir, iki, üç, dört defa dolamanız yeterlidir. Çünkü küçük küçük çiçekler yapıyorum. Eldivenimiz hazır. İnşallah beğenmişsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.